Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Zula'nın yeni bölümüyle yeni bölümüyle sizinle birlikteyim arkadaşlar. Şöyle bir tane kart operasyonu gelmiş, açalım hemen. Şöyle bir tanesini al şuradan. Ağla. Kullan de, tamam. Ee, şunu açmamız lazım. Nerede o? Şubat kasası kullandım. Şimdi ya Galatasaray ne alaka ya? Mekatronik efsanevi de güzel şeyler olabilir. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bir fener. Fener daha. Tamam. Neymiş? Hava takviyesi falan filan. Hı, güzel silahlarımız var. Şimdi başlayalım. Bir maç atalım. Sonra ben bir telefon. Maç buranın telefonu. Hemen geliyorum. Çanakkale'de. Geldim geldim geldim. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde. Ya bu ne acı. Üç ver var ya. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde. Fortnite'tan sonra biraz zor alışırız gibiyiz ya. Çanakkale en iyisi yerden bulma silahtır arkadaşlar. Uf. Fena yedim yalnız ha. Çanakkale. Şu tepede biri var mı? Onun var mı? Var var. Gel.
Birader hangi birini öldüreyim ama ya. Bu, bu haritada zaten sniper. Aa. Nemrut gelse tamam da bu haritada yok ya. Şöyle tam şuraya bombamı yollarım. Nemrut'ta oynanıyor, Nemrut'ta oynanmıyor değil de. Eğim. Arkadaşlar dediğim gibi Fortnite'tan sonra bir daha Zula'ya gelmek insanı zorluyor. Tam bir şey yapıyordum, aşağıdan bir şeyle uğraşıyordum. Sandalyemi ayarlıyordum. Vurdular beni. Çanakkale. Bak için tam buradaydı biraz önce eleman. Şşş. Anca arkadan avlarlar. Sen kimsin, kime yürüyorsun ya? Allah aşkına siz kimsiniz, kime vuruyorsunuz ya? Ha, dediğim gibi öldüm ya. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ona ben gidiyorum. Aa, karıştırdım. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. <laughs> Vay be. Şu zamanda yaşasaydık çok bu savaşamazdık büyük ihtimalle korkuda. Arkadaşlar bir savaş görmek dünyadaki en kötü şeylerden biri yani. Z kuşağı görmedi daha tabi savaş. Ben de görmedim yani. Z kuşağı ondan dolayı. Kuşak muhabbeti gerçekten de var ama bence. Aa, arkalandım ya. Mustafa Kemal Atatürk almasaydı bizim ülkemiz ve biz şu an burada olmayabilirdik yani. Uğur dindarı Athena Kökane.
Arkalanıyorum. Arkalanıyorum dedim ama. Arkalanıyorum dedim. Bu adam hep beni arkaladı. Bir daha gidiyorlar arkalamaya. Onlar anca arkadan avlarlar, avlarlar. Avlamıyorlar. Arkadan sıkarlar. Hainler, mafya. Mafyalar askerlere karşı zaten. Bir de bu silah çok sekiyor. O yüzden oynayamıyorum diyebilirim. Yani bahane olmasın ama. Bu silah çok sekiyor ya. Bir de dürbün olayı olmayınca bende hiç yok biliyor musunuz? He, eğimi oturttuktan sonra ama orası ayrı bir konu. Eğim, eğim, eğim. Al, oturtturamamışım mesela. Oturtturamamışım ya. Oturtturabilseydim şu anda bu adam burada yaşıyor olmazdı. Onu ben gidiyorum düşmana karşı. Gidi Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ya bu adam <coughs> bu adam beni hep arkalıyor. Vallahi bak çok sinirim bozuldu şu adama karşı ya. Çanakkale içinde vurdular. Her zaman arkalanamazsın bir adama ya. Bu benim sıkıntım bu arada ya. Yürü lan. Yani adamın özelliği o ya. Arkalamaktan başka hiçbir şey yapamıyor ya. Bak gene. Arkadaşlar hani ölmemin, çok ölmemin sebebi full arkalamam. on üç. Çünkü zaten on arkalanmam ya. Harita büyük. Kimin nereden nereye çıkacağını bilmiyorsun. Nemrut gibi olsa mükemmel olurdu ya. Yani de biraz fare hassasiyetini artırmam lazım. Kontrolcü oynayış, fare hassasiyeti. Oğlum niye artmadı ya?
Ha, uygula yapmıyoruz ki, ondan kaydet yapmıyoruz. Boşver, kaybetmeyelim şimdi ya. Şuraya kalsın, ondan sonra kaydederiz arkadaşlar. Senin ben var ya. üç. Vakti geldi, vakti geldi. Haydi bakalım, sniper vakti geldi. yetmiş beş. Biz miyiz yetmiş beş aynen. Öndeyiz en azından. Şu rekabetçi açılsın, rekabet oynayalım ya Allah. Rekabet oynarsanız oynarsanız. Sen var ya sen. Arkadaşlar vallahi çok küfür edesim geliyor şu an ya. Elemanlara bak ya. Ha? Eyvallah, hayatımı kurtardım be. O beni görüyor da ben onu nasıl göremiyorum ya. O bana vurabiliyor da ben onu nasıl vuramıyorum ya. Çok saçma ya. Harbi hayatımda o kadar saçma şey görmedim ya. Al ya. Vallahi arkadaşlar. Şu an çok kötüyüm. Çok sinirim bozuldu. Şu an çok sinirim bozulmuş durumda. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Adamları öldüremiyoruz bile ya. Şimdi koyacağım yemeği. Yemeği. Mikrofonumuzu koydum, mikrofonumuzu. Ben daha da çok istiyorum hadi. Zaten tabancam kötü ya. Gelsen alan yiyorsa. Bıç gelsen alan yiyorsa. Ey, süre bitti, kazandık ya. Vallahi de billahi de böyle olmuyor ya. Nemrut olsaydı çok güzel olurdu aslında ya.
Ama neyse. Evet arkadaşlar. Şu platin desteğimizi açalım. Evet, kısa bir video oldu. Çünkü eğim eğim kaymış. Özür. Kusura bakmayın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet.